Merhaba arkadaşlar. Lider Plus Pet Shop'tan herkese selamlar. Bu videomuzda muhabbet kuşlarının genel bakımları, özellikleri, kafes tipleri, beslenmesi, genel davranışları, ele alıştırması gibi genel bilgilendirme yapacağız arkadaşlar. Muhabbet kuşları tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de en çok tercih edilen kuş türlerinden biridir. Muhtemelen bugüne kadar evine muhabbet kuşu girmemiş veya almayı düşünmeyen kimse olmamıştır. Bildiğimiz gibi ana vatanları Avustralya'dır. Sıcak iklim hayvanlarıdır. Renk olarak yaklaşık 30 ile 35 çeşit renk aralığında muhabbet kuşu vardır. Ana renk olarak yeşil, mavi, beyaz, sarı türleri bulunur. Ama tabi zaman içerisinde mutasyona uğrayarak, birbiriyle çiftleşerek üreme sonucu farklı renk türleri meydana gelmiştir. Peki arkadaşlar, muhabbet kuşları nelerle beslenir? Muhabbet kuşları doğa kuşu olduğu için kendi yaşam alanlarında bulduğu her türlü yenilebilecek, yani gagasına, ağzına sığan her türlü besinle beslenebiliyor. Bunlar tohumlar olur, doğal bitkiler, sebzeler, meyveler ve her çeşit ağzına sığan her şeyle beslenebilir. Evde beslerken aşırı tuzlu ve aşırı tatlı beslemeden kaçınılmalıdır. Yani tercih sebeplerinden biri de fiyatı uygun olduğu için en çok tercih edilen kuş türlerinden biri diyebiliriz muhabbet kuşu için. Evinde muhabbet kuşu beslemek isteyen arkadaşlar, muhabbet kuşu sahiplenirken nelere dikkat etmeli? Bu konudan biraz bahsedelim. Öncelikle bilmemiz gereken, ülkemizde iki tür kuş seçeneği var arkadaşlar. Birinci seçeneğimiz yerli üretim dediğimiz ülkede kendi üreticilerimizin ürettiği kuşlar. Diğeri yurt dışından gelen ithal kuşlar. İthal kuşlar bildiğiniz gibi kapalı kafesler içerisinde yaklaşık 100-150 tane kadar sayıları yüksek miktarda bir kafes içerisinde toplu olarak geldiği için hastalık olabilme oranları çok yüksek. Aynı şekilde üretimden gelen kuşlarda da toplu bir şekilde alım olduysa eğer, pet shop'tan aldığınız kuşlar için söylüyorum, toplu bir şekilde alım olduysa bu kuşların içerisinde bir tane bile hastalık kuş olmuş olursa diğerlerine hastalık bulaştırma ihtimali çok yüksek. Bunun için kuş seçiminde çok dikkatli olmalıyız. Muhabbet kuşu sahiplenirken arkadaşlar öncelikle şunu bilmemiz gerekir. Bir kuşu rengine göre değil, sağlık durumuna göre beğenerek almamız gerekiyor. Bu nedir sağlık olayı? İlk dikkat etmemiz gereken durum çok durgun olmaması lazım arkadaşlar kuşun. Alacağınız kuş muhakkak çok hareketli bir kuş olması gerek. Kesinlikle kendisi bir köşeye ayrılmış, kafesin içerisinde diğer kuşlardan biraz uzak duran, işte tüylerini kabartmış, çok sakin bir şekilde, sakin ve sessiz bir şekilde duran kuşu tercih etmemeliyiz. Hareketli, cıvıl cıvıl sesi çıkan, ötüşen, tünekten tüneye zıplayan, telden tele uçuşan bir kuş tercih etmeliyiz. İkinci bir dikkat etmemiz gereken madde arkadaşlar, muhabbet kuşlarının gözleri kısık bir şekilde uyur vaziyette durmaması gerekiyor. Muhakkak hareketli olması lazım dedik. Uyur bir vaziyette de olmaması gerekiyor. Çok sakin bir şekilde olmasın. Üçüncü olarak muhabbet kuşunun gagasına bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Gagası kesinlikle çok beyaz olmaması lazım. Gagada mantar oluşabiliyor. Mantardan dolayı muhabbet kuşları gagayı sürekli kaşıma yapıyor. Kaşıdığı için orası sürekli beyazlaşıyor. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Yani mantar hastalıklı bir kuş tercih edilmemesi için. Diğer bir maddemiz, beğendiğimiz, sahipleneceğimiz bir kuş kesinlikle çok kilolu olmaması gerekiyor. Kapalı kafeslerde büyüyor arkadaşlar kuşlar. Kapalı kafeslerde sürekli tahılla, mamayla, yüksek proteinli sebzelerle, meyvelerle besleniyor. Tahıllarla besleniyor. Çok da hareketsiz kaldığından dolayı aşırı kilo alması ve obeziteye kadar gidebiliyor muhabbet kuşlarında. Bir muhabbet kuşunun obezite olması da sizin için çok iyi bir durum değil evinizde. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Hormonal olarak çok kilolu bir kuş almamanız gerekiyor. Diğer bir madde, sahipleneceğiniz kuşun titreme ve burun akıntısı olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar, titreme ve burun akıntısı başta da söylediğim gibi bir hastalık sebebidir. Özellikle üşütmeden kaynaklı bir hastalık sebebidir. Hırıltı olur muhabbet kuşlarının burnunda. Burun akıntısı olur üşütmüş kuşta. Bunlar ilk evresidir. Sonraki evrelerinde kuş tüylerini kabartarak bu durum ishale kadar gider. İshalin ileriki evresi ölümle sonuçlanır arkadaşlar muhabbet kuşlarında. Dediğim gibi titreme ve burun akıntısı olmamasına muhakkak dikkat etmeniz gerekiyor. Diğer bir madde olarak karın bölgelerinin çok içe göçük olmaması gerekiyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Çok aşırı kilo zarar, çok aşırı zayıflık da sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Muhakkak elinize alıp karın bölgesini bir kontrol etmeniz gerekiyor. Karın bölgesinin içeriye göçük olmaması için bu da bir hastalık sebebidir. Koltuk altlarına, bacak aralarına muhakkak bakmanız gerekiyor. Herhangi bir yaralanma, bir kanama, bir parazit durumu var mı? Bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Kuşun popo bölgesini kontrol etmeniz gerekiyor. İshal durumu veya herhangi bir kabızlık durumu var mı? Dışkı yapışması, dışkı kuruması, bunlar var mı? Bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar bunları kontrol etmediğiniz zaman kuşu aldınız, eve götürdünüz, 2 gün sonra pet shop'tan aldığınızı düşünün. Pet shop'a geri getirdiğiniz kuşu. Bu kuş hasta veya ölü gibi, öldü gibi şeyler söylediğiniz zaman pet shop size ben bunu sağlıklı verdim deme durumu olabilir. Muhabbet kuşu türlerinden biraz bahsedeyim arkadaşlar. Ana başlık altında birkaç çeşit bulunuyor. Onun altlarında mutasyonlara uğramış şekilde yaklaşık 30-35 civarı mutasyon renk olarak değişen kuş türü vardır. Muhabbet kuşlarının ana başlıklarını nasıl sayarız? Jumbo muhabbet kuşu, Çekoslovak muhabbet kuşu var, yerli üretim muhabbet kuşları var. Bir de Pakistan muhabbet kuşu diye geçen ithal gelen muhabbet kuşları vardır arkadaşlar. Ana başlık altında yaklaşık 4 maddeden oluşur. Ama bunların altında kırmızı göz, albino, kırmızı göz, sarı lutino gibi çeşitli türleri bulunur. Peki arkadaşlar, muhabbet kuşunu aldık, eve götürdük. Kafes düzenini nasıl yapacağız? Bakımlarını nasıl yapacağız? Ne şekilde besleyeceğiz? Biraz bunlardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi muhabbet kuşları Avustralya kökenli bir kuştur. Sıcak iklim kuşlarıdır. Onun için soğuğa çok gelemezler. Soğuk havalarda, özellikle ceyranda kalmaya çok hassastır. Çok hızlı bir şekilde soğuktan etkilenip hasta olabilirler. Soğuktan kaynaklanan hastalıklar muhabbet kuşlarında ölümle sonuçlanabilecek şekilde ciddi süreç seyreder. Ölümle sonuçlanabilir. Sıcak yaz günlerinde bir 10-15 dakika gibi güneş görecek bir alanda bekletip tekrar içeriye alabiliriz. Bu da neden? Avustralya kuşu dedik. Sıcak ortam kuşu. Biraz D vitamini ihtiyacı var. D vitamini ihtiyacını yaz aylarında güneşten alabilir. Ama bunun da fazlası zarar. Arkadaşlar, muhabbet kuşları temelinde taklit kuşlarıdır. Konuşmaya meyilli kuşlardır. El hareketlerine dahi taklit edebilme özelliklerine sahiptir. Kafesine iki tane yemlik, bir tane suluk taktıktan sonra ben muhabbet kuşu besliyorum demek çok uygun değildir arkadaşlar. Muhabbet kuşları insan ilgisini ararlar ve ihtiyaç duyarlar. Muhakkak onlara ilgi göstermeniz gerekiyor. Zaman zaman kafeslerden çıkarıp onlarla oyun oynamanız gerekiyor. Sizin ona ilgi gösterdiğinizi görmesi gerekiyor. Onun da size ilgi gösterebilmesi için. Onun size ilgi göstermesinden kastımız nedir? Omzunuza, boynunuza gelmesi, sizinle konuşması, size ötmesi bile onun bir ilgi göstermesidir arkadaşlar. Sizden dediğim gibi ne kadar az ilgi görürse o da size o kadar az ilgi gösterir. Onun az ilgi görmesi bir süre sonra muhabbet kuşunun strese girmesi ve ölüme gitmesi gibi kötü sonuçlara ulaşabilir. Peki muhabbet kuşlarına nasıl ilgi gösterebiliriz? Muhabbet kuşlarını ev ortamında kafeste çok fazla tutmanıza gerek yok arkadaşlar. Salalım birkaç saat evde bizimle beraber, oturduğumuz masada bizle beraber oturabilir, yediklerimizden yiyebilir. Onunla oyunlar oynayabilirsiniz. Halının üzerinde oyuncaklarla oynamayı severler. Muhakkak yemlerine, sularına vitamin katkıları, vitamin takviyeleri yapılması gerekir. Bir insanın nasıl vitamin takviyelerine, vitamin katkılarına ihtiyacı varsa muhabbet kuşlarının da bu tür minerallere, vitaminlere ihtiyacı vardır arkadaşlar. Sıvı damla vitaminlere, minerallere muhakkak sularına koymamızda fayda var. Peki muhabbet kuşlarının evde tek mi beslenmesi gerekir, çift mi beslenmesi gerekir? Bunlarla alakalı çok soru geliyor arkadaşlar. Bunlar şöyle, doğal ortamlarında sürü kuşu olduğu için muhabbet kuşları ev ortamında da en az iki tane olmasında her zaman fayda var. Çünkü biz onlara sürekli ilgi gösteremiyoruz, sürekli yanlarında bulunamıyoruz. Onların yalnız olduğunu hissetmemesi için yanlarında bir oyun arkadaşı olması, kendi türünden birinin olması onlar için verimli olacaktır. Strese girme konusunda da Onlara yardımcı olacaktır strese girmemeleri için. Peki arkadaşlar, muhabbet kuşu sahiplenirken ne tür bir kafes tercih etmeliyiz? Bu da çok önemli bir madde. Çok sorulan bir soru. Arkadaşlar, tek bir muhabbet kuşu için yaklaşık 50 santimlik yükseklikte 40'a 30 santimlik bir kafes ideal olacaktır. En küçük boy kafesler var. 25-30 santimlik kafesler. Bunlar ilk kuş beslemeye başlanırken tercih edilebiliyor. Fakat kuş biraz büyüdükten sonra rahat hareket edebilmesi için, kuşun içeride hiç değilse bir kere kanat çırpabilmesi için, tüneyin üzerinde bir havaya kalkabilmesi için biraz büyükçe bir kafes olmasında fayda var. Kafes temizliğine değinirsek arkadaşlar, kafes temizlikleri çok önemli kuşlar için. Dediğim gibi kuşların yaptığı pisliklerden, ağzından çıkarttığı artık yemlerden dolayı çok hızlı bir şekilde kafes içerisinde kötü bakterilerin oluşması kaçınılmaz. Kafeslerin temizliği 3 günde bir, en fazla haftalık 7 günde bir yapılmasında fayda var arkadaşlar. Maksimum 10 gün diyebiliriz buna. Peki kafes temizliğinde ne yapmamız gerekiyor? Altlarının muhakkak temizlenmesi gerekiyor. Kötü kokuların da önüne geçmesi için arkadaşlar bunların sürekli temizlenmesi gerekiyor. Altlarına gazete kağıdı kullananlar var. Biz üretimhanemizde mısır granülü kullanıyoruz, çam paleti kullanıyoruz, çam talaşları kullanıyoruz. Çeşitli taban altlıkları var, kumlar var, kafes kumları, bunlardan kullanıyoruz. Bu şekilde taban altlıkları tercih edebilirsiniz. Peki kafesin temizliğini nasıl yapacağız arkadaşlar? Kafesi muhakkak genel temizliğinizde içerisindeki tüm tünekleri, yemlikleri, sulukları, her şeyi tamamen boşaltmanız gerekiyor. Kafes telini antiseptik temizleyiciler var. Kafes temizleyicileri hayvanlara zarar vermeyen, bakterileri öldüren, parazitleri öldüren fakat muhabbet kuşu zarar vermeyen temizleyiciler var arkadaşlar. Bunlarla kullanabiliriz. Diğer bir seçeneğimiz bol sirkeli bir su yapabiliriz. Sirkeli suyla kafes tellerini belli aralıklarla muhakkak temizlenmemiz gerekiyor. Kafes altlığını da keza öyle muhakkak ki sirkeli sularla temizlenmemiz gerekiyor ki oradaki bakteriler, kötü kokular ölsün ve gitsin. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki arkadaşlar, muhabbet kuşunun beslenmesine değinecek olursak, dediğimiz gibi muhabbet kuşları tohum ağırlıklı beslenir. Tohum ağırlıklı beslendiği için bunlara yaş mama, sebze, meyve takviyeleri yapılması gerekir. Vücudunun istediği mineralleri ve vitaminleri alabilmeleri için. Sebze meyve derken bizim yediğimiz marul, ıspanak tarzı yeşilliklerden tüketebilirler. Meyve olarak elma tüketebilirler. Havuç, salatalık gibi çeşitli ürünlerden tüketebilirler. Tabii ki çok tatlı ve çok tuzlu ürünlerden kaçınılması gerekiyor. Gidip bir reçel kesinlikle vermeyelim muhabbet kuşumuza. Onun bünyesi için bu çok zararlı. Peki arkadaşlar, sahiplendiğimiz, evimize aldığımız muhabbet kuşumuza ne şekilde davranmalıyız? Elimize nasıl alıştırmalıyız? Bunlara biraz değinelim. Özellikle bir kuşu elimize alıştırabilmemiz için ve kendimize alıştırabilmemiz için muhakkak Yavruluktan, yani yavrudan almamız gerekiyor ki kendimize alışsın. Çok büyük bir etken. Muhakkak yavru kuş almanız gerekiyor arkadaşlar bunun için. Yetişkin kuşları insana alıştırmak, kendinize alıştırmak biraz zor olur ve geç olur. İmkansız değil ama zorlu bir süreç olur. Onun için yavrudan almamızda fayda var. Peki arkadaşlar, bir kuşun yavru olduğunu nasıl anlarız? Muhabbet kuşlarının cinsiyetlerini arkadaşlar burun renginden ve göz çevresinden anlayabiliriz. Burun renkleri ilk doğduğu zaman erkeklerin tek renk olur. Tek renk pembe, tek renk mavi tonlarında olur. Dişilerin ise burun deliklerinin etrafında beyazlık olur arkadaşlar. Bu şekilde burun deliklerinden anlayabiliriz dişi olduğunu veya erkek olduğunu. Gözlerden de yavru muhabbet kuşlarının gözleri simsiyahtır arkadaşlar. Hiçbir şekilde etrafında beyaz çember yoktur. Kuş büyüdükçe, yani 8 aylığı 10 aylığı geçtikten sonra yetişkinliğe yaklaştıktan sonra gözün iç etrafında, iç çevresinde beyaz bir çember oluşmaya başlar. Bu çember kuşun yetişkinliğe ulaştığını gösterir. Üçüncü bir madde kafadaki tüy yapısıdır arkadaşlar. Muhabbet kuşlarının siz de dikkat etmişsinizdir mutlaka. Kafalarında yatayda tüy çizgileri vardır arkadaşlar. Bu tüy çizgisi ne kadar arkaya açılmışsa muhabbet kuşu yetişkinliğe ulaşmıştır. İlk doğduğunda çok küçük muhabbet kuşlarında burun hizasında, burun seviyesine kadar bu yatay çizgi tüyler bulunur. Peki arkadaşlar, bir de gagalardan belli olur. Muhabbet kuşlarının yeni doğduğu zaman veya yaklaşık ilk bir aylık muhabbet kuşlarının gagaları siyah olur arkadaşlar. Siyahtan sarıya doğru gider, en uçta bir siyahlık kalır. Yaklaşık 1-1,5 aylık bir muhabbet kuşu olana kadar. Bundan sonra yaklaşık 8 aya 10 aya kadar muhabbet kuşu yavru statüsünde sayılabilir. Fakat 3 aydan sonra size bunun alışması biraz güç ve zor olabilir. Peki muhabbet kuşunu elimize alıştırmak için ne yapmamız gerekiyor? Konuyu oradan başladık ama cinsiyet ayrımına geldik. Öncelikle ele alışması için arkadaşlar oranı vermek çok doğru değil ama %80-85 oranında erkek kuş dişi kuşa göre biraz daha konuşmaya yatkın ve insana alışmaya yatkın kuşlardır. Onun için kuş sahiplenirken erkek kuş seçmeye dikkat etmeniz gerekiyor. Size alışabilmesi ve konuşabilmesi için. Peki bir muhabbet kuşunu elimize nasıl alalım? Eve gittik, kuşumuzu aldık, eve götürdük. İlk 2-3 gün ona bir müsaade etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yeni ortama geldi, yeni bir kafese girdi. Yanındaki arkadaşlarından ayrıldı. Belki üretimhaneden aldınız, annesinin babasının yanından aldınız. Bunlar çok büyük etkenler. 1-2-3 gün muhabbet kuşuna rahat bırakmanız gerekiyor ki muhabbet kuşunu kendi kafesine, kendi ortamına biraz alışması gerekiyor. Strese girmemesi için. Daha sonraki günlerde kafesin kapağını açın. Bırakın o rahat bir şekilde kendisi çıksın.
Kuşa hiçbir şekilde enseden yaklaşarak, enseden elinizi atarak onu yakalamaya zorlamayın. Kafes içerisinde özellikle. Parmağınızı uzatın, kuş sizin parmağınıza gelmeye alışsın. Yaklaşık bir gün muhabbet kuşunun önünden yemlerini alabilirsiniz. Yani bir günlük bir açlık muhabbet kuşunu kesinlikle öldürmez. Yemlerini alın arkadaşlar önünden. Bir günlük açlık sonucunda sizin elinizdeki yeme ister istemez gelecektir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere muhabbet kuşları hakkında elimden geldiğince bilgiler vermeye çalıştım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.